Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bu sertifika programımızın içerisinde önemli temel kavramlardan biri olan liderlik kavramı, liderliğin oluşturmuş olduğu alt kavramlar ve dolayısıyla liderlikle ilişkili hemen hemen bütün kavramlarla ilgili konulardan bahsedeceğiz. Toplumun ihtiyaçları doğrultusunda ortaya çıkan ve belli bir grup insanı belirli amaçlar etrafında toplayabilmek ve bu amaçları gerçekleştirebilmek için onları harekete geçirme yönünde nitelik, yetenek ve tecrübeye sahip olmakla ilgili özelliklerin bütününe birden biz liderlik adını veriyoruz. Dolayısıyla liderlik dediğimizde aslında belli bir amaç etrafında, belli bir dava ya da belli bir ideoloji etrafında, daha doğrusu bu amacın ya da bu ideolojinin etrafında belli bir yetenek, belli bir deneyim, belli özellikler doğrultusunda insanları aslında bu amaç etrafında toplayabilme özelliği olarak kabul edebiliriz liderliği. Liderlik için dediğim gibi kendini tanıması, sorumluluk alabilme kapasitesini artırabilmesi, doğru kararlar vermesi ve karar verme, problem çözme becerilerini geliştirebilmesi ve tabii ki o örgütün, kurumun, kuruluşun nerenin lideri ise ya da olmayı düşünüyorsa oranın alanı, uzmanlık alanı ve amacı, hedefleriyle ilgili ayrıntılı teknik bilgi ve beceriye de uzman olarak sahip olması gerekmektedir. Bu dersimizde hemşirelikte güç, mesleki güç kazanma yolları ve dolayısıyla bu gücü oluşturan temel kavramları, mesleki olarak güçlü olabilmemiz için neler yapmamız gerekiyor? Dolayısıyla gücün içerisinde mesleki olarak neler yer alıyor? Bundan bahsedeceğiz bu dersimizde. Diğer bir güç ise iyileştirici güç. Aslında diğer bahsettiğimiz dönüştürücü ve bütünleştirici güçle birlikte iyileşmeyi hızlandıran, iletişimi öne koyan, dolayısıyla hasta ve hemşire iletişiminin iyileştirici bir gücü olduğuna inanan bir güç. Dolayısıyla yeni başlayan hemşireler için sağlık kurumları olarak konuşacak olursak, özellikle hemşirelerde oryantasyon eğitimleri düzenlemek, servisi tanıtmak, ekip içerisinde dostane bir şekilde yeni çalışanları desteklemek önemli. Çünkü yeni başlayan kişilere mobbing çok fazla yapıldığını söylemiştik. O yüzden sağlıklı bir iş ortamı oluşturmak önemli, bilinçlendirmek önemli. Bugünkü dersimizde yine liderlik ve liderliğin içerisinde önemli konulardan bir tanesi sağlık kurumlarındaki değişim liderliği. Sağlık kurumları çok hızlı bir değişime, gelişim içerisinde. Özellikle son yüzyılda ve bu İçinde bulunduğumuz yüzyılda teknolojik gelişmeler, sağlık alanı ile ilgili birçok bilimsel gelişmeler ve toplumdaki sosyolojik bazı değişmeler sağlık ve hemşirelik gibi hizmet alanlarını çok ciddi oranda etkilemiştir. O yüzden de sağlık kurumları ve sağlık hizmeti veren kurumlarda bu değişime liderlik edebilecek ve bu değişimi yönlendirebilecek liderlere ve dolayısıyla yöneticilere ihtiyaç var. Özellikle tedavi yöntemlerinin farklı teknolojilerle gelişmesiyle birlikte aslında toplumdaki ölüm oranlarının azalması ve dolayısıyla yaşlı nüfusunun da buna paralel olarak artması aslında toplumda ve sağlık alanındaki değişimlerin bir sonucu olarak karşımıza çıkmaktadır. Yine son dönemlerde maliyetlerin kontrol altına alınması, özellikle maliyet etkili uygulamalar ya da sağlık bakım hizmetleri gibi terimlerin kullanılması, kalite kavramlarının iyileştirilmesi ve gelir akışının sürdürülebilmesi gibi baskılar nedeniyle sağlık kurumları sağlık hizmeti sunma yollarını yeniden ve tekrar gözden geçirmek zorunda kalmıştır. Bu kapsamda sağlık kurumları da dahil olmak üzere değişimin yoğun bir şekilde yaşandığı bütün kurumlarda ve örgütlerde bugün artık geleneksel yönetim ve liderlik yaklaşımlarının ötesinde farklı ve güçlü özelliklere sahip liderlik tarzlarının varlığı çok daha önemli hale gelmiştir. Evet, başka bir ders konusunda görüşmek dileğiyle hepinize sağlıklı günler diliyorum.